Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bugünkü videomda sizlere 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı neden kutlanıyor, anlam ve önemi nedir? Kısaca onlardan bahsedeceğim. Atatürk'ün düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Onlara duyduğu sarsılmaz güvenin ve en büyük sevginin ifadesi olarak milli bayramımız olan 23 Nisanları çocuklara armağan etmiştir. 23 Nisanlar atamızın çocuklarımıza bir armağanıdır. 23 Nisan 1920 Türk milletinin iradesini temsil eden 1. Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Atatürk 23 Nisan 1924'te 23 Nisan gününü bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve ayrıca bayramın Atatürk tarafından çocuklara armağan edilmesi nedeniyle kutlanıyor. Bu tarihten 5 yıl sonra 23 Nisan 1929'da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir ve 23 Nisan ilk defa 1929 yılında Çocuk Bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır. 1979'da yine ilk olarak 6 ülkenin katılmasıyla uluslararası boyuta taşıdığımız bu milli bayramımıza ortalama olarak her yıl 40'ın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları da katılmaktadır. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Türk milletinin gönlünde onun bağımsızlığının sarsılmaz ifadesi olarak en önemli yeri işgal eden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı her yıl yurdumuzda ve yurt dışındaki temsilciliklerimizde, bütün kurumlarımızda, okullarımızda ve her evde çeşitli etkinliklerle kutlanarak milli birliğimizi kenetlenmiş ifadesini temsil etmektedir. Atatürk'ün düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Onlara duyduğumuz sarsılmaz güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak milli bayramımız olan 23 Nisanları çocuklara armağan etmiştir. Tarihimizin gurur dolu sayfalarının yeni nesillerce öğrenilmesi ve Türk Devleti'nin devamını emanet ettiğimiz yeni Cumhuriyet bekçilerinin ve bu bilinçle yetişmesi amacıyla 23 Nisanlar önemli bir vesiledir. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Hoşça kalın. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.